Kayıt alalım bari, bir boka yarasın.
Hadi odayı size veriyorum, ben gidiyorum.
Bir bakaydın abi. Aç D C'de yayın açtım.
Geliyorum D C'ye.
Samet bekle, Samet bekle, şu şeyi ayarlayacağım. Oyunu bir dakika.
Tamam hadi bakalım.
Oğlum odada biri var. Başla.
Bakıyorsunuz mu?
<laughs> yüz tane almış. Kaç para yatırdın amına koyayım?
Evet.
<laughs> Boş ver. Güzel bir şeyler çıkar bari de bir bokumuza yarasın.
Ben de çekecektim de bakalım bir. Ben otuzları söyledim, net göremiyorum.
Tamam, otuz çıkarsa söylerim. Yani şu an bir tane çıktı.
Tamam.
otuzluk Krisagon var. otuz gün es, Allah kabul etsin. Bir gün.
Oh.
Bir. Bir.
Oğlum otuzları söyle amına koyayım. Ne bir bir deyip durma.
Tamam, ne kızıyorsun lan? Bir hiçbir şey çıkmayacak öyle düşünüyorum. otuz baret.
Al.
otuz A P C. İyi, Allah kabul etsin. otuz A P C iyi iyi. Bir doksan patlar be.
doksan atmıyorum ama.
Atacak doksan atacak S atar.
otuz gün kriz. Teşekkürler. otuz bu.
Baret çıktı.
O bir baret. İyi.
doksan geliyor. doksan geliyor.
İnşallah. <laughs> Daha yani doksan çıkma ihtimali bir yani bence. Kriz otuz.
Fatih S attı amına koyayım.
Ya benim S'e ihtiyacım yok ki oğlum. otuz gün hibar. Yani bir doksan gün baret çıkaydı iyiydi ya. Çöp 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 çöp.
Şu an altmış attı zaten oğlum.
Ne altmış yaptı?
Kasadan çekecektim, çekmeyeceğim. Bu ne ama? <laughs>
Evet, şu an çekme. <laughs> Pişman olduk. Evet. Yani çok kötü sallıyor. Güzel bir şeyler gelir inşallah.
Hayır, bir gir çık yap bari. Te- Telefon olmasın, gir çık bir şey yap ama.
Allah kabul etsin.
<laughs>
İki tane Esat otuzluk.
Allah kahretsin.
Gatling geldi. Bir gün. Abi bir de doksan atın be. doksan doksan. İyi. Yani Chris güzel oluyor da baba fazlası var bu arada.
Al yüz yirmi gün oldu.
O A'mız eksikti zaten. Dünyanın krizi oldu.
Girişik yaptım. Girişik yaptım daha iyi oldu.
Kanka baret atmış. Baret atsa.
Tamam şimdi bir otuz S attı.
Yok be. Bir, ot, bir doksan istiyorum ya. Çok bir şey değil. bir doksan.
Millete takır takır atıyor amına.
Ya işte bizde şans yok be kardeşim. Bir gün bir gün bir gün anasını satayım. otuz o O atıyor ya. O A mı oynuyorum ben? Reis. O A'ya teşvik etmeyin beni. <laughs> Ya bak yine çıktı.
Bak yine o atıyor.
İyi avuk avuk kibar çıkar da proton.
Oh hıbar. Hıbarı ya.
Bir şey daha attım bari abi. Allah bokunuzu yiyeyim ya.
Amına koyayım kaç tane atıştın oğlum?
Bokunuzu yiyeyim. Bir.
Sonda bir doksan atmıyor.
Kaç, kaç tane kaldı? Bitmiyor ki ama.
Bitti bitti.
doksan geldi.
Şimdi gösteriyorum. üç yüz seksen oldu.
Chris, Chris göster, Chris.
Dur Chris'i göstereceğim. Ne çıkmıştı şimdi?
S C çıktı.
Bu değil.
Avuk Hibar çıktı.
A U X üç yüz seksen gün mü oldu lan?
Ne?
Hibar çıktı, Hibar.
A U X üç yüz seksen gün mü oldu?
He. İki tane.
Tamam bundan sonra senin çarda oynarım amına.
<laughs> Oyna abi. iki otuz attı. Hibarları merak ediyorum. Nerede? Şunu attı. Başka bir şey var mıydı attığı? Yok galiba bu.
S C attı. S C diye bir tane silah var.
S C attı otuz gün. Onu da gördün.
Aa Hangul. yüz otuz olmuş.
Başka Chris.
Chris attı bir sürü.
Bu vardı.
O ale Chris.
Bunu aldık.
A P C.
otuz gün dört ay. Geliyor güzel sahne. İnşallah. Geç. dört aylık altmış üç isabet. İyi iyi.
Hadi bebeler ben gittim, görüşürüz.
P B S T dört ay olmuş.
Görüşürüz abi.
Vallahi bu da.
O A'da ne vardı? O A da atmıştı. yüz altmış gün olmuş. Curse olması lazım.
E B S'de mi attıydı?
Kurs nerede? Kurs kurs. altmış yedi olmuş. Şimdi <laughs> can alıcı nokta. Hiçbir şey atmadı. Bir tane bundan attı. Bir tane bundan. Üç de bundan attı. Başka bir şey atmadı galiba.
Yeter.
Yani.
Gatling attı, Gatling.
Ne Gatling'i ne yapalım ya? İki gün. <laughs>
<laughs>
Neyse ben çıkıyorum yayından, yeter ama.